Yaşa galiba abi, sen bu işi biliyorsun. Evet.
Evet.
Yaşa Ercan, sen bu işi biliyorsun.
Gecenin sonuna geldik.
Evet. Bir şey eklemek ister misin? Güzel mi geçti? Ne öyle geçti? Bakalım söyle bakalım biraz.
10 numara geçti Cengiz, 10 numara.
Ne yaptık bu akşam?
Abi boynum ağrıyor, görmüyor musun? <laughs> Ne yapabilirim?
Yüzük sakladık la.
Yüzü sakladık.
Yüzük sakladık.
Öyle öyle.
Eskileri yad ettik.
Eski geleneğimizi devam ettirdik.
Evet.
Bundan sonra devam edeceğiz inşallah.
İnşallah arada bir yapalım. Galip abi.
Evet. Yeni arkadaşları da bekleriz.
İnşallah abi.
Ne yapalım arabaları?
Erhan Bey, bu akşam zevk aldınız mı?
Güzeldi güzel.
Bak Sercan, burada tatlı var mı?
Beğendin mi?
Çok eğlendim.
Sercan.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Bir tane daha alabilirsin bak.
Saat kaç?
Ben yemeyeceğim. Sağ ol.
Erhan saat kaç?
Saat 3 çeyrek geçiyor. Hatta 3'ü 20 geçiyor. 3.30. 4'e geliyor.
Gecenin 3.30'u yani sabahın.
Daha erken, daha erken.
Daha erken.
Hayat bu saatten sonra başlıyor.
Sabaha kadar burası yani.
Evet, aynen.
Ahmet Bey, siz ne diyorsunuz?
Eğlenecek Cengiz.
Kimseye bir şey demiyoruz ya. Yapımda ve yayında emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Katılan arkadaşlara güzel bir organizasyondu. Bu gece yüzük saklamada seni yendik ama idare et durumu.
Beni yendiniz ha.
<laughs> Her şey çok iyiydi.
Evet, bende iş yok.
Ortam iyi.
Bende iş yoktu ya.
Bu tavuğu niye bitirmediniz lan?
Var var dayı.
Beytullah Tertip, sen ne demek istersin?
Çok güzel bir akşamdı. İnşallah böyle ara ara tekrar tekrar buluşalım.
Evet.
Herkese emeğinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu güzel insanlarla inşallah tekrar tekrar bir araya geliriz.
Katılımları artıralım, insan sayımızı daha çok değil mi?
Evet, daha iyi olur.
Aynen.
Ne kadar çok katılım o kadar iyi. Ergin yoktu, biraz buruktuk tabii.
Evet. Aslında dediğin gibi Ergin yüzükte yani şeydi, daha bilinçliydi.
Ergin'in gelmemesi.
O yüzden ben çok gelmesi istedim.
Evet, bizi daha aradaki o çıkışlarıyla bizi daha da
Sağlık sorunları nedeniyle bizim aramızda yoktu.
Ergin Bey'in yokluğu belli bu akşam.
coşturacaktı.
Evet, bana yansıdı.
Bu akşamki en büyük eksiğimiz Erhan Aydoğan'dı.
Öyle mi?
Buradan ona çok çok selam söylüyorum.
Vay, hadi bakalım.
Tamam, benden bu kadar.
Evet, bu yakışıklar burada. Muhabbetinizi bölüyorum ama. İbo, sen ne söylemek istersin geceye?
Vallahi harbiden çok güzel bir gece oldu. Bu organizasyonu düzenleyen değerli başta Cengiz Bey olmak üzere değerli başkanımız
Sercan, istersen arabayı götürsen
Bu arada birlikte oldu, güzel oldu.
ekibi. Harbiden güzel bir gece oldu.
Bu akşam bahçenden organik yedik. Üzüm, armut.
Afiyet şeker bal olsun.
Devamını bekleriz inşallah.
İnşallah var bizde bu. Var olduğu müddetçe yedireceğiz, içeceğiz.
Var oldum diyorsun.
Ama yayınlama bir yerde zaten
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı yok yani.
adımız yalakaya çıkmış.
Ama güzel oldu yani.
Aynen.
Her şey için teşekkürler başkan, sağ ol. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı geceler. Görüşmek dileğiyle.
Evet, şöyle dönüyorum. Kime kamera uzatmadık? Evet, Özkan'ımı yakalayayım şurada.
Özkan'dan önce dur az bir saniye lan. Az dur dur dayı. Dayı az dur, Özkan'dan önce dur, birisi var.
Ne oldu lan?
Özkan Bey, geceye bir şey söylemek ister misiniz?
Gece ne diyebilirim?
Nasıl geçti?
Herkese hayırlı geceler. Çok güzel bir geceydi. Gelenin gelmeyenin herkes Allah razı olsun.
Yüzükten zevk aldın mı?
Oo.
10 numara diyorsun ya.
Sizi yenmek büyük bir zevk.
<laughs> Evet.
Aynen. Şeyi götüren mi? Skoru götüren mi? Onu da çek istersen.
Özkan hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar galiba abi, çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Evet. Röportajın sonunda Cengiz dayı sizin de görüşünüzü alalım.
Evet. Mustafa Akgün. Mustafa Akgün var. Kısaca kısaca Mustafa Akgün. Güzeldi. Katılım iyiydi. Başkanlarım buradaydı. Köylülerim buradaydı. Yüzük bahaneydi. Muhabbet şahaneydi. Mimar Sinan sahilinde. Gecenin herhalde üçü, 3.30'u mu?
Şu anda 3.30 oldu.
Birazdan zaten 3 saat sonra ezan okuyacak büyük ihtimalle. Güzel geçti. Sizlerin sayesinde, birlik beraberlik sayesinde.
Evet, teşekkür ederim. Birlik beraberlik.
En önemlisi
Evet.
Devam dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Tamam.
cezamız neydi? Onu şöyle gitmeden de.
Ceza bakarız. Mustafa Akgün'e doğru kamera uzatın lütfen geceye dair.
Evet. Sayın Başkan Yardımcısı Mustafa Bey, bu akşamın kısa ve görüşünü alalım sizden.
Çok manyak, çok manyak parayı hemen buluyor.
Gece gece.
Evet, gece gece, evet.
Geceye dair. Gecenin 3.30'unda.
Şu anda canlı yayında mı yoksa?
Canlı yayında mıyız?
Canlı yayında grubun as başkanı burada işte, görmüyor musun?
Evet.
He. Çok güzel bir organizasyon oldu. Biz arkadaşlarla, dostlarla buluştuk burada. Hasbuhal ettik. Gecenin 3.30'una kadar. Daha da gidesimiz yoktu ama yani
Hoca gidin diyecek biraz sonra.
artık
<laughs> Evet, hocanın yanına gideceğiz biraz sonra.
imam bizi kovacak buralardan.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşların hepsine emeğine sağlık. Gerçekten yani 10-15 çeşit şey yemek yapmışlar, bize ikram ettiler.
Organik çok yedik.
Ercan abi çarşısız bırakmadı bizi.
Afiyet şeker olsun, ne demek ya.
<laughs> Allah razı olsun.
İyi, teşekkür ederiz katılımlardan dolayı.
Yüzük oyunu oynadık. Yüzük saklama oyunu oynadık.
Evet. İlk defa oynanır herhalde.
Aynen, ilk defa oynadım.
Harbiden ben de ilk defa oynadım.
Kuralları bilmesem de abi hiç ilk defa oynamış gibi değildim yani.
Ama kuralları bilmeseniz bizden iyiydiniz ha.
Sen bizden iyiydin be.
Ben size söyleyeyim.
Peki abi.
Devamı gelecek, devamı.
İnşallah.
İnanma, Muharrem ayıp olmasın diye Muharrem Başkan'a yenmedik adamı, inanma.
<laughs>
<laughs> Başkan duyuyorsun ona göre. İzlersen ona göre Ercan hesap sorabilirsin.
<laughs> Öyle ama.
İnanma başkan, inanma. Hakkıyla yendik aldık.
Hiç baktın mı oyuna be? Oyuna hiç bakmadım bile.
Bak bak.